Son Dakika Ajansı kanalından herkese merhabalar.
Gündelik hayatınızda veya acil bir durumda işinize yarayacak 7 önemli bilgiyi sizler için derledik. Vücudunuza saplanmış bir nesneyi olduğu yerden çıkarmak, kan kaybını arttıracaktır. Bunun yerine yarayı kapatıp, kan kaybını yavaşlatarak profesyonel yardım alana kadar beklemelisiniz. Yanan yağ, asla su kullanarak söndürmeyin. Yağ molekülleri, sıcak bir tavanın ya da tencerenin hemen dibine çöker ve alevlerin çok daha yükseğe çıkmasına sebep olur. Bunun yerine ocağı kapatıp, alevin üzerini kapatarak oksijen almasını önlemelisiniz. Kapalı alan yangınlarında, ölümler yanmaktan değil, dumandan boğulmaktan kaynaklanır. Bu tip yangın durumlarında yere yakın kalarak, soluduğunuz duman seviyesini en aza indirin. Cep telefonu kameralarınız, bulanık fotoğraf çekmeye başladıysa, ıslak bezle silmekle uğraşmayın. En kesin çözüm, inanılmaz ama basit bir silgi, o kadar. Çok mecbur kalmadığınız takdirde, asla kar yemeyin. Vücudunuz karı eritmek için oldukça fazla enerji harcar. Susuz kaldığınız zaman, sadece son çare olarak kar yiyin çünkü vücudunuz kardan su elde etmek için fazlasıyla sıcaklık vermek zorunda kalacaktır. Kopup yere düşen bir yüksek gerilim hattında, yeteri çok yüksek elektrik varsa, bastığınız yerden elektrik çarpılabilirsiniz. Eğer kopmuş, yere düşmüş bir yüksek gerilim hattı görürseniz, mutlaka yolunuzu değiştirin ve hemen yetkililere haber verin. Eğer kablo yanınıza düşerse, ayaklarınızı birleştirin ve zıplayarak oradan uzaklaşın. Normal adımlar atarsanız, elektrik sizi iki bacağınızdan da ayrı ayrı çarpabilir. Hayatta kalma uzmanları, üçler kuralını daima hatırlar. İnsanlar genellikle oksijen solumadan 3 dakika, ekstrem hava koşullarında barınak olmadan 3 saat, su içmeden 3 gün ve yemek yemeden 3 hafta hayatta kalabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder, daha fazla bilgi için abone olmayı unutmayınız. Sağlıklı günler dileriz.